Piyasa masasından günaydın. Ben Zeynep Erataman Önal, Sevcan Ersözlü ile beraber her sabah olduğu gibi ekranınızdayız. Şirket haberlerini az sonra konuşacağız. Aracı kurum raporları eşliğinde ama öncesinde yeni haftada piyasaları neler bekler bir onu ele alalım. Rota portföye döneceğiz her sabah olduğu gibi. Kıdemli portföy yöneticisi Selin Yıldırım bu sabah bizimle birlikte telefon hattımızda. Selin Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. İçeriye ve dışarıya baktığınızda piyasalar açısından bu hafta hangi haber akışları paraya yön verir?
Günaydın Zeynep Hanım, merhabalar. E, Borsa İstanbul'da satışların aslında belirgin şekilde yoğunlaştığı bir haftayı geride bırakmış olduk. E, burada siyasi haber akışlarının etkisiyle beraber yüz endeksi haftalık bazda yüzde üç nokta iki değer kaybetmişti. E, Cuma günü ise endekste on bin dört yüz kırk seviyesinden bir e, nispeten tepki görmüş olduk. Ancak yine de e, günü negatif olarak sonlandırmış oldu. E, yine bilanço kaynaklı olarak baktığımızda aslında e, Koza grubunun madencilik tarafının ya da e, Migros, Tüpraş, Türk Telekom gibi hisselerde de haftalık bazda artı kapanışlar söz konusuydu. Ancak e, her ne kadar hisse bazlı yukarı yönlü hareketler görsek de endeksi e, yukarı yönlü taşıyacak faktör bulmakta e, zorlanıyoruz e, gibi görünmekte. Bu anlamda da sektörel anlamda baktığımızda e, yine açıkçası sigortacılık, e, bankacılık, iletişim tarafının e, daha fazla ön planda olmasını bekleyebiliriz. E, teknik anlamda bakacak olursak da yukarıda on bin sekiz yüz elli seviyesini direnç olarak ilk aşamada e, takip edebiliriz. E, aşağıda ise on bin üç yüz seviyesini yine e, destek olarak e, burada takip edebiliriz. E, küresel tarafa baktığımızda da e, geçtiğimiz hafta aslında kırk üç günün aranın ardından Amerika'da hükümet açılmasına rağmen burada e, F E D üyelerinden gelen faiz indirimlerine dair temkinli açıklamalarda risk iştahını sınırlamış oldu. E, ayrıca e, Amerika'da yine teknoloji şirketlerinin değerlemelerine yönelik endişeler de risk iştahını baskılıyor ki burada aslında e, teknoloji şirketleri özelinde bu yüksek yatırımla yapılan e, harcamaların, e, büyük veri merkezi yatırımlarının e, kısa vadede karlılığa dönüşüp dönüşmeyeceği ya da e, orta vadede şirketlerin e, burada nakit akışları üzerinde baskı oluşturabileceği endişeleri de hakim. E, dolayısıyla burada e, piyasa ucuz şirketlere yatırım yapmak mı yoksa e, pahalı olan ama büyüme hikayesi olan şirketlere mi yatırım yapmalı konusunda da ayrışmış durumda. Ancak şu ana kadar baktığımızda fiyatlamalarda büyüme hikayesi olan şirketlerin daha fazla zaten ön planda olduğunu ve konjonktürün de e, bu şekilde devam etme görüşünün e, daha hakim olduğunu söyleyebiliriz. E, bu anlamda da on dokuz Kasım tarihinde Nvidia bilançosunu alıyor olacağız. Burada beklentilerin üzerinde sonuç gelmesi Amerika borsalarını bir miktar rahatlatacaktır. Ancak sonraki çeyrek için beklentiler de burada daha kritik olacaktır diye değerlendiriyoruz. Yine veri akışı açısından bakacak olursak aslında Cuma günü Amerika'da TÜFE verisi normal şartlarda açıklanacaktı ama hükümet kapalı olması sebebiyle bu veri gecikmesi nedeniyle açıklanamadı. Son aldığımız A D P datasına yine bakmak gerekirse burada iş gücü piyasasının zayıflığı işaret etmişti. Bu anlamda da Eylül ayı tarım dışı istihdam datası da Perşembe günü açıklanacağı duyuruldu.
E, burada aslında e, baktığımızda veri zayıf olan ortamda da Fed'in de faiz indirimlerinin e, öteleneceği beklentisi oluşmuş e, durumda piyasada. Çünkü e, önceki hafta baktığımızda Aralık ayında yirmi beş baz puan faiz indirime gidilme olasılığı yüzde altmış yedi düzeyinde fiyatlanıyordu. Ancak bu oran e, bu hafta e, geçtiğimiz hafta Cuma günü itibaren yüzde kırk dörde gerilemiş durumda. Yine e, gelecek yılın e, faiz indirim fiyatlamalarının ise Fed'in e, baz senaryosunun üzerinde kalmaya devam ediyor. E, yaklaşık burada altmış sekiz baz puan e, faiz indirim beklentisi hakim iki bin yirmi altı yılı için. E, hafta içerisinde açıklanacak e, diğer veri akışlarına baktığımızda ise bugün e, yurt içinde bütçe dengesi açıklanacak. E, yarın e, Amerika'da sanayi üretimini alıyor olacağız. E, çarşamba günü İngiltere'de ve Euro bölgesinde enflasyon verileri açıklanacak. E, bir de e, Fed'in yirmi dokuz Ekim tarihinde ki e, toplantısının özetini alıyor olacağız çarşamba akşamı. Cuma günü ise Amerika'da e, ve Euro bölgesi tarafında da P M I dataları açısından e, yoğun bir gün olacaktır Zeynep Hanım. E, benim aktaracaklarım bugünlük bu kadar.
Daha ne olsun diyelim. Rota Portföy Kıdemli Portföy Yöneticisi Selin Yıldırım, çok teşekkür ederiz aktardığınız tüm başlıklar için. Şimdi bu bilgileri biz nereye ekleyebiliriz dediğimizde öncelikle şirket haberlerinde hangi isimler bugün daha hareketli olmaya aday dersin Sevcan?
Şirket haberleriyle başlayalım. Halka arzı da takip etmiştik geçtiğimiz hafta. Hem Pahol tarafında hem de e, yine Vakıfbank cephesinde takip etmiştik. Halka arz Pahol cephesinde nasıl gerçekleşti diye baktığımızda bir virgül altı milyar T L planlanan talebin iki virgül bir milyar T L seviyesine gerçekleştiğini takip ettik. Yurt içi bireysel yatırımcı cephesinde karşılama oranı yüzde yüz cephesinde gerçekleşti. Bununla beraber toplam talep on milyar T L seviyesinde gerçekleşti. Ee, ve baktığımızda yurt içi bireysel yatırımcılara bir virgül üç katı, yurt içi yüksek başvurulu yatırımcılara ise kabaca e, tahsis, tahsisat tutarının on üç virgül otuz beş katı seviyesinde gerçekleştiğini takip ediyoruz. Ve kapanış öncesinde, e, kapa-, açılış öncesinde Cuma günü kapanıştan sonra gelen haber akışlarında C W Enerji, C W Enerji karşımıza çıkmıştı. Burada şirket Amerika'da yerleşik bir müşterisiyle beraber yerli güneş paneli hücresi satışına yönelik yirmi altı buçuk milyon dolar tutarında, yani kabaca bir virgül iki milyar T L'lik bir ihracat sözleşmesi imzaladığını duyurdu. Ürünlerin teslimatı ise iki bin yirmi altı ikinci çeyrek sonuna kadar tamamlanması bekleniyor. Vakıfbank cephesinde geçtiğimiz hafta biz geri alımları takip etmiştik. Bununla beraber yine Cuma günü kapanışta on beş virgül sekiz milyon adet kendi payını geri aldığını takip ettik. Vakıfbank G Y O'da da ise altı milyon adet, Vakıf Finansal Kiralama cephesinde ise baktığımızda on dokuz virgül iki milyon adet alımın gerçekleştiğini takip ettik. Alfa Solar Enerji ile ilgili bir haber akışını takip ettik. Burada da Astro Enerji Europe ile Türkiye'de entegre hücre üretim tesisi kurulmasına yönelik olarak E, Balıkesir'de Organize Sanayi Bölgesi'nde iki buçuk gigawatt başlangıç kapasitesine sahip tesis için iki yüz milyon dolar tutarında yatırımın planlandığını, pay devri ve sermaye artırımı sonrası için Alfa Solar ve Astor Enerji Europe arasında yüzde elli yüzde elli olarak oluşmasını öngörülen bir anlaşmayla karşımıza çıktı. Karsan cephesinde Romanya'daki e, Romanya Belediyesi'ne otuz adet e, on metrelik E altı araçlarının satışı gerçekleştiğini haberi karşımıza çıktı. Bununla beraber otuz adet yavaş şarj istasyonu, on beş adet pantograf şarj istasyonu yine karşımıza çıkmış oldu. Toplamda on yedi milyon euroluk bedel var ve araçların teslimatı iki bin yirmi altı yılında gerçekleştirilmesi bekleniyor. E, Süven'le ilgili bir haber var. Avrupa İç Giyim perakende sektöründe faaliyet gösteren bir şirketi almayı düşünmüştük. Taraflar arasında mutabakat sağlanamaması nedeniyle olumsuz sonuçlandığını ve sürecin sonlandırıldığını açıkladı. Bununla beraber T V sekizin halka arzı ile ilgili S P K'ya başvurusunu takip ettik. Info Yatırım aracılığıyla şirketin yüzde yirmi virgül kırk yedisinin halka arzı için S P K'ya başvuru yapıldı. yirmi bir milyon adet yeni pay, Acun Medya Holding'in sahip olduğu on dört milyon adet mevcut payın satışı olmak üzere otuz beş milyon adet pay e, halka arz olacak ve halka arz gelirinin kullanımı için yüzde ellisi finansal borç, ana para ve faiz ödemeleri, e, yüzde ellisi işletme sermayesinin güçlendirilmesi için kullanılacak. Bununla beraber bir aslında halka arz haberi de Sakarya Elektrik Dağıtım Anadolu Şirket, Anonim Şirketi'nden geldi. E, Bağlı olduğu Akçez Enerji üzerinden e, Borsa İstanbul'da halka arz gerçekleştirmek üzere S P K'ya başvuru yaptı ve Başkent Doğalgaz Akçez Enerji'de yüzde yirmi dört virgül doksan dokuz paya sahip. Halka arzın kapsamı, satışa sunulacak pay miktarı ve kullanım detayları açıklamada henüz yer almadı diyebiliriz. E, Koç Stellantis'ten bir haber var. Onlarda da otuz altı aya kadar vadeli toplamda bir virgül dört milyar T L nominal tutarına borçlanma aracı için S P K'ya başvurulduğunu takip ettik. İhraç yalnızca yurt içinde nitelikli yatırımcıya yapılacağı ifade edilmiş durumda.
E, Batı Çim'den de zannediyorum bilanço geldi.
Batıçim bilançosunu takip ettik e, ve üçüncü çeyrekte brüt karı bir virgül iki milyar T L seviyesine gerçekleşti. Brüt kar marjı yüzde on bir virgül dört seviyesine gerçekleşmiş oldu. Cirosuna baktığımızda yıllık bazda yüzde yirmi birlik daralma takip ettik. on virgül iki milyar T L seviyesine gerçekleşti. E, Enflasyon muhasebesi etkisiyle beraber satın alma gücünün aslında etkisiyle beraber takip ettiğimizi söyleyebiliriz cirodaki bu daralmayı. Elektrik üretimi segmentinde stratejik karar nedeniyle taş ve toprağa dayalı ürünler segmentinin payının artış gösterdiğini takip ettik. E, Çimento iç satışlarına baktığımızda karlılığı önceleyen fiyat politikası doğrultusunda miktarsal bazda yüzde on yedilik gerileme var. İhracat satışlarında ise yüzde on dört virgül sekizlik bir artış var. İhracat hacmindeki artış genel, gerek miktarsal gerekse tutarsal olarak geçen senenin üzerinde gerçekleşmesi planlanıyor ifadesi yine bültenleri içerisinde yer aldı.
Bununla beraber e, dış ticaret operasyonlarındaki lojistik kapasitesine baktığımız zaman da ise e, liman operasyonlarında hacme baktığımızda yıllık bazda yüzde on bir buçuk oranında ve e, artışın gerçekleştiğini takip ediyoruz. Brüt kâr marjını yüzde on bir virgül dört seviyesinde ifade ettik. FAVÖK marjı yüzde on seviyesinde gerçekleşti. İlk dokuz aylık dönem içerisinde. E, Brüt kâr marjını enflasyon muhasebesi hariç baktığımızda yüzde yirmi iki virgül yedi, yine e, on sekiz virgül altı seviyesinde FAVÖK marjı cephesine çıkıyor. Enflasyon muhasebesi hariç olarak baktığımız zaman da pazar koşullarındaki zayıflığı işaret ettiklerini takip ediyoruz. Bilgilendirme notu içerisinde toplam borçlulukları ise altı virgül iki milyar T L'den beş virgül yedi milyar T L'ye gerilemiş. Yaklaşık yüzde yedi virgül yedilik bir daralma olduğunu takip ediyoruz. Bununla beraber e, kapasite genişletme haber akışlarını takip etmiştik. Aliağa, Nemrut bölgesine yönelik planlanan kapasite artışı grubun uzun vadeli büyüme stratejisinin temel bileşenlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. İhracat payı orta vadede yüzde kırk beş elli bandına taşınması planlanıyor. Yatırım sonrası çimento satış hacminin ise kabaca beş milyon tona ulaşması bekleniyor diyebiliriz.
Bu arada Borsa İstanbul yüz ana endeksi açılış altmış sekiz puanlık bir artıyla gerçekleşti. yüzde sıfır virgül altmış beş yükselen endekste on bin altı yüz otuz dört puan haftaya başlangıç seviyemiz oldu. doksan hisse yükselirken altı hisse düştü. dört hisse ise haftaya ve güne yatay bir başlangıç yaptı. Hemen şöyle kırılımlar tarafına da bir gidelim. Sektörel bazı ayrışmalarda son durum nedir onu da aktaralım. Mali endekste yüzde sıfır virgül kırk sekiz, sanayi endekste yüzde sıfır virgül elli altı ve yine banka endeksinde yüzde sıfır virgül seksen birlik yükselişler ekranlarımıza yansıyor. Hal böyleyken hizmetler tarafıyla devam edeceğiz. Orada da yine endekse baktığımızda yüzde sıfır virgül kırk yedi, ulaştırmada yüzde sıfır virgül kırk altmış sekiz ve yine turizm tarafında da yüzde sıfır virgül onluk alıcılı bir seyirle işlemler başladı diyebiliriz. Kurlar tarafına döndüğümüzde borsa açılışında dolar T L kotasyonu kırk iki otuz üç altmış dokuzdan devam ediyor. Euro T L işlemlerinde ise kırk dokuz on beş doksan beş seviyesi ekranlara yansıyor. Hal böyleyken hemen bakalım borsada puan bazlı katkılarda ilk beşliği kimler oluşturdu? doksan hisse güne endeks yüzde artıda başladı dedik. Aselsan, Türk Hava Yolları, BİM, Koç Holding ve Akbank puan bazlı en büyük katkıları endekse sunuyor. altı hisse güne eksilerde başladı dedik. Puan bazlı baktığımızda bunlar Kuyumcu Kent, Tekfen Holding, Pasifik Eurasia, Aksa Enerji, Anadolu Grubu ve Galatasaray olarak sıralandı. Bu arada bugün A R D Grup Bilişim Teknolojilerinde temettü ödemesi olduğunu hatırlatalım. Yüzdesel bazda güne en pozitif başlangıcı yapanlarda ise ilk beşlide karşımıza Balsu Gıda, Türk Traktör, C W Enerji, Halk Bankası ve Eczacıbaşı İlaç çıkıyor. Yüzdesel çizdirdiğimizde grafiği Tekfen Holding, Kuyumcu Kent Gayrimenkul, Aksa Enerji, Pasifik Eurasia, Anadolu Grubu ve Galatasaray yüzdeselde en çok düşenlerde yine sıralamayı oluşturdu. Güne yatay başlayan hisselerimizde ise Tab Gıda, Ral Yatırım, Gen İlaç ve Efor Yatırımı sıralayabiliyoruz. Bu esnada kırmızı son dakikalar var ekranda.
Hemen onları da telaffuz edelim. Özellikle tabii bizi radyodan da izleyenler olduğu için. E, Bloomberg H T Tüketici Güven Ön Endeksi rakamları açıklandı. Kasım ayında bir önceki nihai endeksiyle kıyasladığımızda yüzde beş virgül elli altı oranında artışla ön endeks yetmiş iki virgül on dört oldu. E, yine Bloomberg H T Tüketici Beklenti Ön Endeksi geldi. Orada da bir önceki aya kıyasladığımızda nihai endekse göre yüzde beş virgül otuzluk bir artışla yetmiş virgül otuz altı değerini takip ediyoruz. İçinde bulunduğumuz dönem dayanıklı tüketim malları, otomobil ve konut alımı için uygun mu? Bunu ölçmeye çalışan Bloomberg H T tüketim eğilimi ön endeksi de yüzde on virgül sıfır sekiz artışla seksen dört virgül sıfır dokuz değerini almış durumda. E, bu kadar kuvvetli artışları nasıl açıklamak lazım? Hemen bir yorum alarak devam edelim. Bilgi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu hocamız bizimle. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Epeydir sizinle üç kalemde birden böylesine coşkulu yükselişler görmüyoruz. Acaba bu bir e, kampanya sevinci midir, e, beklentisi midir? Onu sormak istedim hocam size. Bir de tabii ki piyasaları da en çok etkileyen unsur faiz indirimleri olduğu için burada bir korelasyon var mı? Faiz indirim beklentileri sizce e, tüketici güveninde karşılık buldu mu? Belki biraz burayı da açabiliriz bugünkü bağlantımızda.
Teşekkürler. Ee, iyi haftalar diliyorum. Şimdi aslında söylediğiniz gibi tam olarak da bu Kasım ayına özgü e, indirim döneminin önemli bir etkisi olduğunu düşünüyoruz. Hatırlarsanız geçtiğimiz ayda da konuşmuştuk. Yani geçen ay bir gerileme olmuştu. Ee, bunun bir nedeni Kasım ayındaki beklenen hani olası indirimlere tüketicinin biraz mola vermesi, hani bu tüketim eğilimle ilgili biraz geri çekilmesi gibi de tahmin ediyorduk. Tahminimize yakın bir şekilde Kasım ayının ilk yarısında bu tüketim eğiliminin ciddi arttığını gördük. Zaten en güçlü artış da tüketim eğilim endeksinde oldu. Dolayısıyla ana neden bu gibi gözüküyor. Fakat e, tabii tüketici beklenti endeksi de on iki ay sonrasına ilişkin hani daha pozitif bir beklenti. Yani bu bunu tabii biraz izlemek lazım. Mesela bir, bir iki aydır düşüyordu, bu ay çıktı. Bu bunu bir daha güçlü bir beklentinin yansıması mı değil mi için bir yorumlamak için biraz beklememiz gerekiyor. Ama e, görebildiğimiz kadarıyla bir tanesi, yani piyasada da çok konuşulan, kamuoyunda da yani faiz indirimleri gelecek yıl ekonomik aktivitede bir canlanmaya yol açacak ya da gelecek yılın ikinci yarısında daha pozitif bir büyüme olacak beklentisi biraz bu e, cevaplara yansımış gibi düşünüyoruz. Bir diğer taraftan hani uzun süredir asgari ücret zammı yoktu. İşte yani bu yıl e, ara dönem zammı olmadı. Şimdi ücret artış dönemi geliyor. Oradaki beklentiler bir miktar hani belki beklenenden daha iyi olur olmaz. Bu bu anlamda e, ki gelişmeler e, bir miktar etkilemiş olabilir. E, bir de tabii baktığımızda işte altın fiyatlarında bir sert düşüş oldu, toparlandı. Borsada düşüş vardı, toparlandı. Hani kurlar buna karşın belli bir yataylığı korudu. Hani finansal piyasalarda da çok güçlü olmasa bile tasarruf sahibinin hani e, yatırım tercihlerine biraz pozitif yansıyabilecek gelişmeler de oldu. Hepsi bir araya gelince e, beklenti de olumlu etkilenmiş gibi gözüküyor. Yani özetle as, ana, ana faktör tüketim eğilimi, biraz da makro beklentiler bu tabloyu yaratmış görünüyor şu anda.
Bilgi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu. Hocam çok teşekkür ederiz verinin hızlı analizi için. Şimdi biz yine bir kez daha rotayı borsaya çevirecek olursak aracı kurum raporlarında bugün H S B C'den bir Halkbank değerlendirmesi var. Neleri öne çıkarıyorlar?
Fiyat revizyonunun yukarı yönlü olduğunu takip ediyoruz. Önceki beş T L seviyesinden on iki virgül on T L'ye revize var. Ama buna rağmen mevcut fiyat seviyesine göre yüzde elli beşlik bir aşağı yönlü potansiyel olduğu için bu revizyon e, pozisyonu azalt e, revizyonu ile beraber H S B C burada Halkbank'ı değerlendirmiş durumda. E, öz kaynak maliyetinde yüzde yirmi yedi buçuk seviyesinden yüzde otuz buçuk seviyesine artış olabilir ifadesi var. Raporun kapsamında mevcut durumda uzun vadeli T L getiri eğrisine baktığımızda Türkiye için yüzde yirmi bir seviyesi karşımıza çıkıyor. Biz burada e, Halk Bankası'nın Amerika'daki davası ile ilgili artı üç puan ekliyoruz. Bununla beraber e, devam eden oynaklık ve Halkbank'ın Amerika'da devam eden davası ek bir risk primi oluşturmuş durumda. Bankanın nakit akımlarının güçlü olduğunu takip ediyoruz ve e, öz sermaye karlılığı yüzde yirmi seviyesinin üzerine çıkabilir. E, net faiz marjına baktığımızda, swap ayarlı olarak baktığımızda iki bin yirmi dört yılında neredeyse başa baş seviyesine gerçekleşmişti. sıfır virgül iki seviyesine gerçekleşmişti. iki bin yirmi beş yılını yüzde iki virgül üç seviyesinde bitirmesini öngörüyoruz. iki bin yirmi altı yılında Halk Bankası'nın swap ayarlı net faiz marjı yüzde iki virgül sekiz, iki bin yirmi yedi yılında ise üç virgül üç seviyesinde olacak demişler. Bununla beraber e, regülasyon fonlama koşulları iki bin yirmi dört yılında zayıftı. Şimdi hem bir miktar faiz ortamının e, katkısı ile beraber ve bankanın yeniden fiyatlama döngüsüne girmesiyle beraber net faiz marjı toparlanacak ifadesi var. iki bin yirmi beş yılında net faiz gelirlerinde seksen bir milyar T L, iki bin yirmi altı yılında yüz yirmi iki milyar T L, iki bin yirmi yedi yılında ise yüz yetmiş iki milyar T L'lik bir e, artış öngörüyorlar ki çok yıllık bazda baktığımızda aslında yukarı yönlü ivmeli sert bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Yine ücretler tarafında e, iki bin yirmi beş yılında yıllık bazda yüzde kırk altı, iki bin yirmi altıda yüzde yirmi dokuz, iki bin yirmi yedi yılı için ise yüzde yirmi ikilik bir öngörüde bulunmuşlar. N P L oranı iki bin yirmi beş yılında dört virgül bir seviyesinde bitirir, iki bin yirmi yedi yılında ise beş virgül sekiz seviyesinde olur ifadesini takip ediyoruz. Ve baktığımızda aslında piyasa değeri Ve bankanın net aktif değerine göre oranladıklarında ise bir seviyesinde olduğunu takip ediyoruz. iki bin yirmi beş yılında, iki bin yirmi altıda sıfır virgül dokuz, iki bin yirmi yedi yılı için ise sıfır virgül yedi x seviyesini öngörmüşler. E, olumsuz tarafta dava tarafında olumsuz bir sonuç, bununla beraber belirsizliğin uzaması, e, T L tarafta e, makro istikrarsızlık, risk primlerinde kalıcı yükselişi öngörmüşler. N P L'lerde eğer e, takibe düşen alacaklarda beklentilerin üzerine bozulma olursa sermaye rasyolarında baskı yaratabilir ifadesi var. Ama bununla beraber önümüzdeki süreçte beş T L seviyesi on iki virgül T L'ye yukarı yönlü bir pozitif senaryo alanı öngördüklerini takip ediyoruz. Öz kaynaklardaki hızlı güçlenme sebebiyle beraber.
E, bu arada Merkez Bankası açıkladı. Özel sektörün yurt dışı kredi borcu Eylül sonunda iki yüz altı virgül iki milyar dolar oldu. Önceki veri iki yüz iki buçuk milyar dolar seviyesindeydi. Yine merkez açıkladı. Ticari gayrimenkul fiyat endeksi iki bin yirmi beş yılı üçüncü çeyreğinde iki yüz altı virgül bire yükseldi. Önceki çeyrekte yüz doksan beş virgül yedi değerini almıştı. Halkbank'la ilgili hemen terminale döndüğümüzde aracı kurum tavsiyelerinde iki kurum al, sekiz kurum tut, dört kurumsa sat tavsiyesi vermişler. Az önce sen H S B C'den bahsettin zaten Sevcan. Şeker Yatırım'ın yine değerlendirmesi vardı on Kasım tarihinde e, piyasaya paralel getir diyerek otuz dört lira on dokuz kuruşu hedef fiyat vermişlerdi. Yapı Kredi Yatırım yine aynı gün tut demişti, otuz T L'ye hedef fiyat vermişti. Ak Yatırım piyasa altı getir diyerek yirmi sekiz buçuk T L, Deniz Yatırım'sa tut diyerek otuz beş T L'yi aynı gün on Kasım tarihinde hedef fiyat göstermişti diye hatırlatalım. Bununla beraber yine Kron Teknoloji hakkında çok rapor aldığımız bir şirket değil, İş Yatırım Kron Teknoloji'yi değerlendirmiş. Neler söylüyorlar hissesi için?
Analiz toplantısı sonrasında iş yatırımdan değerlendirme takip ediyoruz ama fiyat öngörüsü iş yatırım cephesinde yok. Bununla beraber şunu ifade etmişler. iki bin on altı yılında Amerika pazarına giriş gerçekleşmişti. Ayrıcalıklı erişim, kimlik yönetimi alanlarında iki bin yirmide ana şirketin, şirketin ana ürünü karşımıza çıkmıştı. Global büyüme burada hızlanmaya başladı. Türkiye'nin en büyük siber güvenlik ihracatçısı konumunda iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç yılında ise siber güvenlik kümelenmesinden ödül almıştı ifadesini kullanmışlar. E, mevcut durumda e, pazarın hızla büyüdüğü iki bin yirmi beş yılında dört milyar dolar, iki bin otuz yılında ise on bir virgül yedi milyar dolar seviyesine yükselmesi öngörülüyor. Tam da şirketin ana işi olan ayrıcalıklı erişim ve kimlik yönetimi sektörünün. Bununla beraber tek e, otuz beş ülkede altı kıtada aktif sekiz ülkede yerleşik ekibinin olduğunu ifade etmişler. Önümüzdeki süreçte de bu alandaki haber akışıyla beraber değerlendirileceğini söyleyebiliriz.
Böylece piyasa masasının bu sabah sonuna geldik efendim. Hoşçakalın.